Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırcı olma oyunu oynuyoruz. Ben de tır makyajı yaptım bakın. Ben tırcıyım. Usta tırcı. üç saniyelik. Şöyle dönelim. Sağ altta zaten görünüyor gideceğimiz yer. Tırcınız geldi hanım. Çıkın dışarı. Tırcı. Biz bu arada bal taşıyoruz. La kırmızı geçtik ya. E, hiçbir şey olmadı. Kırmızıda geçtik. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Giriyordum yana. Demek ki neymiş, arabada başka bir şeyle ilgilenmeyeceksin. Buradan dönecekmişiz. elli ile dönün en fazla diyor. Yani elli ile nasıl? Bas gaza aşkım, bas gaza. Sağ sola da dönüş yok, gel freni çekip güzel bir dönüş yapalım. Aha. Bu ne? El freni çekince böyle mi oluyor araba? Oyunun yapımcısı. Bu el freni o zaman hiçbir şeye yaramıyor. Allah Allah. Bu sefer çarpmadık. Lan Emmoğlu, ne yaptınız be? Aha, bunu yapmasaydım içimde kalırdı. Lan amcaoğlu. Bip. Lan senin kız evlendi mi? Lan şşt, Mahmut. Mahmut. Demek ki neymiş, arabada Mahmut'la il- ilgilenmeyeceksiniz. Arkadaşlar şu anda yapacaklarımı siz yapmayın, geberirsiniz. Bakın şimdi.
Arabaların önüne kıracağım. Çünkü ben Türk şoförüyüm. Dikiz aynasından şu anda izliyorum. Sağa döneceğiz. İşte dayı ne yaptın? Dayı. Emmi. Annengillere selam söyle. Benim tır da ne yavaş gidiyormuş. Şu lan şey neydi? Bakacaktım. Allah belanızı vermesin ya. Selamünaleyküm. Hiçbir şey anlamadım. Enter'a bastım. Bitti. Geliyorum. Kaç benden. Yakalayacağım seni. Önümdeki tır. Mısır kamyonumsu bir şey. Arkadaşlar bakın şimdi adamı nasıl sollayacağım. Sollayamıyor. İkimiz de kaplumbağa gibiyiz ya. Bakın arkadaşlar. Önüne de kırdım. Ah. Benim gibi başka şoför var mı be? Var. Lan. İyi ki sollamak diye bir kavram var. Sağlamak olsaydı ne yapardık? Ne yapardık biliyor musunuz? Sağlardı. Sağlardık. Vay gel lan. Sağlayacağım onu. Gitme. Görüşürüz. Çarpılıyorduk arkadaşlar. Siz benden öğre- örnek alın. İleride araba kullanırsanız benim gibi yapmayın. Emmi oğluna selam verirken gebermeyin.
Araba gazı basmıyor.
Koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile susmayı bile ölürüm olmam sistem kurbanı be.
Aldı lan, sollarlar, çarptırırlar öyle. Ya bu ne sıkıcı bir oyun. Uyuyum var. O E otuza gidiyormuşuz. Niye E yirmi dokuza gidemedik abi? Ah ah ah. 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 Böyle oynayacağım ben oyunu. Hmm. On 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 on. Hepinizi önüne kırarım. Arkadaşlar, galiba bir sıkıntı oldu. Zamanı geriye alamıyoruz mu? Arabayla takla attık. Ve dostum. Aha. Aa. Ya arkadaşlar. Bakın nasıl çıkarttım. Bir dakika, önce bir geri gel, topla. Topla direksiyonu. İleri git. Toplayamamışım. Paralı yolun sonu işvereniniz elli iki euro ödeyecek, belirtilen tuşa bas. Herhalde biz Amerika'dayız. Euro kullanıyorlar çünkü. Yoksa yani Amerika'da diyorum, Almanya'dayız. Yoksa bize derlerdi ki çıkar dolarları göster. Buradan inerken yokuş aşağı kaptırdık mı? Lan sen hayırdır beni solladın? Bekle lan, bekle bekle. Dayı! Döneme lan sonra. Oo, koydum. Hayırdır, daha demin beni sollamıştın. Bak kaçıyor, gördünüz mü? Dayı! Gitsene lan. Al işte arkadakine de çarpalım.
Bu oyunda şey yok mu? Şimdi aklıma geldi. Neydi o? Sinyal. Ama doğru. Biz Türk'üz. Lan çekil ya. Adamı ezip geçtik. Çıkar bu araba. Tamam, ufak tefek hasarlarımız oldu. Vurduk biraz arabayı. Hayır, çekil. Arkadaşlar bana ne oldu?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
Arkadaşlar pardon, bana ne oldu? Bayılmışım galiba. Git geri. Şimdi de ileri. Ya çekil Efes kamyonu. Arabadan inip dövmek olsa seni döverdim. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Duyuyor musun? Lan! Ben ne diyorum bakın. Ben çok iyi bir YouTuber'ım. Benim yaptıklarımı yapmayın diyor. Bak adam beni geçti. Ta Trameri'ymiş. Tramer. Ya sen de bir git ya. Çok sinirlendim. Tırcı olarak yani. Ben böyle yamuk gitmeyi seviyorum. Sen hayır, siz hayırdır. Bak bak. Tameri kamyonu yine. Bak bak önüne kırayım da görsün. Allah. Alın lan siz de. Benim gibi tırcı olmaz. Benden tırcı olmaz. Yemin ediyorum bal taşıyorduk. Ballar da kırıldı döküldü. Hepsi gitti ya. Motor arızası diyor. E şurada ne yapacağız?
Servise götüreceğiz artık. Ya geriden gideceğiz ya. Keşke yapmasaydım. <laughs> Hiç pis, pişman değilim. Pişmaniyeyim. Görüşürüz. Bye bye.